Sohbetimize mutadımız veçile sevgili Peygamber Efendimizin, Ehli Beytinin, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şühedanın ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, içinden geçmekte olduğumuz şu zor günlerde karşı karşıya kaldığımız bela ve musibetlerden kurtulup selamete ve afiyete çıkmamıza vesile olması niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyarak başlayalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Yine bir Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan okumalar programındayız. Bugünkü sohbetimizde çok gündemde olan keramet ve istikamet başlığını taşıyan bir sohbeti inşallah okumaya çalışacağız. Hakikaten tasavvuf deyince daha çok belki kerametler hemen hatıra gelir. Halbuki hemen sohbetin başında ifade etmek gerekirse gerçek tasavvuf erbabının böyle bütün çağlara söyledikleri çok temel bir cümle var. O da esas keramet istikamettir. Yani Kur'an-ı Kerim'de festakim kema ümirte olarak buyurulan, sana nasıl emrediliyorsa, Allah sana nasıl buyuruyorsa o istikamet üzere ol. Allah'ın emrettiği şekilde.
yaşa. Allah'ın emrettiği şekilde otur, Allah'ın emrettiği şekilde kalk, Allah'ın emrettiği şekilde ye, Allah'ın emrettiği şekilde aile ilişkin olsun, Allah'ın emrettiği şekilde ticaretin olsun. Kısaca Allah seni yaratmış, Allah senden neyi istiyorsa onu yap, esas keramet budur diye izah ettikleri çok önemli bir husus. Onun için de bu sohbetimizde merhum Musa Topaç Efendi Üstadımız keramet ve istikamet başlığı altında bize bazı hatıralarını anlatıyorlar. Ve buyuruyorlar ki, bir bayram günü ahbap ziyaretleri arasında Aksaray'daki kardeşimiz Oğuz Aydınol Bey'in, ki Oğuz Aydınol Bey'i de bu vesileyle rahmetle yad etmiş olalım. İstanbul'da güzel insanlardan birisiydi Oğuz Aydınol abimiz. Yıllar önce vefat ettiler. Kendisini de rahmetle yad ederiz. Ehli hizmet, maneviyat ehli güzel bir insandı. Birçok insanın gönlünde iz bırakmış güzellikleriyle bir Allah dostu dediğimiz insan. Merhum Sami Efendi Hazretleri, onun pederleri Ali Haydar Bey'e uğruyorlar. Musa Efendi de o evdeki hali, güzellikleri anlatıyor. Ve devam ediyorlar. Misafir odasına girdiğimizde odanın tabandan tavana kadar resimlerle dolu olduğunu gördük. Bunlar muhtelif zamanlarda çekilmiş yüzlerce insan suretiydi. Muhterem Üstadım Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazretleri orada mutat sohbetlerinden birinin açıklamasını yaptılar. Sohbet çok verimli ve huzurluydu. Ne duvardaki resimlerden bahsettiler, ne de muhterem Üstad Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri'nin nurlu yüzlerinde bir neşesizlik, huzursuzluk müşahede edildi. Yani etrafla ilgilenmediler. Onlar kendi sözlerini söylediler, kendi sohbetlerini yaptılar. O muhterem insanı kamil, yani Mahmud Sami Efendi, kalp, gönül mevzuları üzerinde titizlikle dururlardı. Oradan ayrıldıktan sonra devlethaneye dönünceye kadar da o mevzu ile alakalı bir kelam dahi etmediler. O büyük Allah dostu bilirdi ki, kalbi selime vasıl olan her şeye vasıl olmuştur. Her şeye kavuşan da Allah'ın izniyle her hatalı halini kolaylıkla terk eder. Ve her işi Rabbinin izniyle yerli yerinde olur. Nitekim bir sene sonra aynı şahıs ziyaret edildiğinde o bir sene önceki o duvardaki yüzlerce resmin kaldırıldığını, onların yerinin Beytullah ve Türbe-i Saadet resimleriyle tezyin edildiğini gördük.
Denilirse ki muhterem Üstad Hazretleri şeriata muhalif bu vaziyeti gördüğü halde niçin emri bil maruf, nehy anil münker yapmadılar acaba? Cevaben deriz ki, yüksek derecedeki mürşidi kamillerde Allah'ın izniyle manevi bir tesir ve tasarruf etme yetkisi vardır. Bu Cenab-ı Hakk'ın kendilerine bir lütfu ve ihsanıdır. Onlar muhataplarının kabiliyetlerini bildikleri için sessizce Cenab-ı Hakk'ın zikrini gönüllere ilka ederler. Yani onunla ihya ederler, diriltirler. Bu sayede salik, onların talebesi, onların manevi evladı hatasını görür ve tasih etme yoluna girer. Sultanül Arifin Muhterem Üstadım Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri herhangi bir evladına niçin sakal bırakmadın? Yahut niçin sarık sarmadın? Şu başındaki lengeri niye taşıyorsun? Kravat takmanın ne lüzumu var gibi sualler sormazlardı. Çünkü bilirlerdi ki ihlaslı, çalışkan salikler manevi derslerini, evratlarını yerine getirdikçe letaif dediğimiz o kalpteki manevi merkezlerde inkişaflar olur. Görüş ve sezişlerinde değişiklikler görülür. Evvelce çok sevdikleri, ehemmiyet verdikleri şeyler gözlerinden silinir. Mühim olanları mühim olarak görüp nefislerinde seve seve tatbik etmeye başlarlar. Gururlanarak sakal bırakmazlar. Sünnet-i seniye olduğunu bilerek engin bir tevazu ve mahviyet içindedirler. Sakal bırakmayanlara karşı da düşmanlık beslemezler. Fakir, yani Musa Topbaş Efendi, 3-5 sene evvel Mescid-i Nebevi'nin geri saflarında oturuyordum. Birkaç saf ileriye bir Türk hacısı geldi. Giyimi, kuşamı pek de güzeldi. Bir ara yanına başka bir şahıs oturdu. Ya Lübnanlı veya Filistinliydi. Sakalsızdı ama. Onunla musafaha yapmak, yakınlık göstermek istedi. Ama ne mümkün. Bizimki öyle öfkelenmişti ki kendi başındaki sarığı sakalını eliyle işaret ederek homurdandı adeta ve ona arkasını çevirdi. Sen ne biçim Müslümansın diye onu ayıpladı. O da cevap vermeyip edebini muhafaza ederek oradan ayrıldı. Kalbi kırılmıştı herhalde. Küskündü. Sebepsiz yere kalp kırmak, gönül yıkmak ne kadar mesuliyetlidir.
Halbuki farzlardan sonra en verimli ibadet mümin kardeşlerimizin gönüllerine sürur vermektir. Gerçekten bu sohbetin belki en temel cümlesi Allah dostlarının ifadesiyle bu olmalıdır. Farzlardan sonra, farzları yerine getirdikten sonra en verimli ibadet, Allah'ın razı olduğu ibadet bir müminin gönlüne neşe vermektir, sürur vermektir. Hazreti Mevlana Kuddise Sürruh, gönül kibriyanın nazargahıdır buyuruyor. Bu gibi sözlerin emsali çoktur. Böyle çirkin muamele etmektense daha farklı bir tavır göstermek elbette ki isabetli olurdu. Çünkü insanın başındaki sarık, yüzündeki sakal insana tevazu ve vakar vermesi lazımdır. Bir insanın yaptığı ibadet ve bulunduğu hal onu gurura götürüyorsa bilmeli ki o insan kemal ehli değildir. İslami ahlak ve edepten nasibi yoktur. Avamın da ta kendisidir. Muhterem Üstadım Mahmud Sami Kuddise Sürrü Hazretleri saliklerde zuhur eden bazı hususlarla meşgul olmaz ve dinlemezlerdi. Çünkü onun yegane emeli onu hakkıyla kainatın yaratıcısı olan Halik Teala ve Tekaddes Hazretlerine bağlamaktı. Yani bir takım hallerle, bir takım rüyalarla, keşiflerle müritlerinin, mensuplarının, evlatlarının meşgul olmasını arzu etmezler. Doğrudan doğruya kalbe verilen zikirle, manevi terbiyeyle o saliklerin Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerine ulaşmasına gayret gösterirlerdi merhum Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri. Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerine gönlünü veren kimse her türlü zuhurat ve rüyaları bir tarafa koyup, görülen rahmani rüyalar pek az olur çünkü, onu saklamayıp yalnız mürşidine bildirmek gerekir. Gönlü yalnız Rabbine vermek suretiyle her türlü sevgiyi kalpten çıkararak kulluk vazifesini garazsız, ivazsız, büyük bir edep ve ihlas üzere yapması icap eder. Zaman gelir, tek görüşü la mevcude illallah olur. Allah'tan başka bir varlık mevcut olmadığını hakiki manada iyice anlar.
Salikin gönlü gördüğü rüyalara, tekkenin yemeklerine, tekkedeki şahıslara takılıp kalırsa bu da noksanlıktır. Cenab-ı Hakk'a karşı bir hicaptır, yani bir perdedir. Çok eski dervişler bilirim. Kısmı azamı hep o devrin dergahlarından bahseder. Fakat kalplerini Cenab-ı Hakk'a bağlayamadıkları için hep menakıb anlatırlar. Fakat hallerinden, o anlattıklarından istifade edemedikleri de anlaşılırdı. Her kalp bir gönül alemidir. Onun ehemmiyetini idrak edip kalbe Allah Teala'dan gayrı hiçbir şeyin sevgisini sokmamaya gayretli olmalı ki layıkı veçile Allah Teala'ya insan vasıl olabilsin. Ve muhterem Üstad Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri rüya ve kerametlerden ziyade en büyük keramet Cenab-ı Hakk'ı görürcesine ubudiyet vazifemizi kemaliyle ifa edebilmektir buyururlardı ki bu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek lisanlarından dökülen ihsan tarifidir. El ihsan en ta'budallâhe keenneke terahu. İhsan gerçekten Rabbi gördüğünü hissederek adeta Allah'a kul olmandır. Yani hayatın bütün alanlarını hep Rabbin huzurunda yaşadığını fark ederek maiyet sırrıyla, akrebiye sırrıyla, muhabbet sırrıyla yaşayabilmektir. Her keramet sahibi büyük velilerden olmayabilir. Nitekim Ebu Hafs Kuddise Sirruh zamanın kutbu olduğu halde keşfi açılmadığı için kendisinin kutbiyetinden bile haberdar değildi. Fakat onun dervişleri nerede görülseler edep ve nezaketlerinden onun bağlılarından oldukları anlaşılırdı. Ve muhterem Üstad Hazretleri sohbetlerinde Allah Teala'nın dostlarının kerametlerinden ziyade onların Allah Teala'ya bağlılıklarından, şecaatlarından, fedakarlıklarından ve her türlü yüce ahlaklarından bahsederlerdi. Yani tasavvuf bir şahsiyet inşası. Allah Teala'ya bağlanmak, fedakarlık, üstün ahlak, gerçekten bütün fezaili kazanmak, rezail dediğimiz kötü sıfatlardan da uzaklaşmak, tasfiye ve tezkiye, kötü sıfatlardan kurtulmak ve en güzel sıfatları kazanmak olduğu için de merhum Mahmud Sami Hazretleri irşat hayatında kerametlerden çok daha çok Allah dostlarının Cenab-ı Hakk'a bağlılıklarını, şecaatlarını, fedakarlıklarını ve yüce ahlaklarını anlatmayı tercih ederlerdi. Muhammed Bahaüddin Nakşibend Kuddise Ruh Hazretleri Gavs-ül Azam zamanın kutbu olduğu halde kendisinden keramet göstermesini isteyenlere cevaben sırtımızda bu kadar günahlarla yüklü olduğumuz halde Allah Teala hata ve günahlarımızı örtmekte, bundan büyük keramet mi olur buyururlardı. Ne yüksek tevazu ve gerçekten ne güzel bir ifade. Ziyaüddin el-Pakistani el-Kadiri Kuddise Sürrü Hazretleri keşif ve keramet sahibi olduğu halde bu halini hep gizler ve şöyle buyururlardı. Keşif ve kerameti izhar edenler yalancılardır. Eğer hakiki keramet sahibi olsalar onlar gizlemesini de bilirler. Ve muhterem üstadım Mahmud Sami Efendi kendilerinden Esad Erbili Hazretlerinin kerametlerinden bahsederlerdi. Daimi olarak da hep Allah'ın aciz bir kuluyuz tabirini kullanırlardı. İki şey vardır ki insanın manevi yolda terakkisine manidir. Bu iki şey de çok önemlidir. Merhum Musa Topbaş Efendi Hazretleri'nin bu tespiti, yani iki şey vardır ki insanın manevi olarak hakikaten terakkisine manidir. Bir, keramet sahibi olmaya yeltenmek. Aman acaba benden ne gibi kerametler zuhur edecek? İkincisi de hubbu riyaset dediğimiz başkanlığa hevesli olmak. Burada başkanlık manevi başkanlıktır. Geçenlerde bir toplantıda bulundum. Hepsi keramet üzerine konuştular. İki kişi bir velinin keramet göstermesini istemiş. Birisi içinden koyun kebabı, diğeri tavuk dolması. Bunun üzerine keramet gösterecek kimse şu dolabı açınız demiş. Bir de bakmışlar ki büyük bir tepside koyun kebabı, diğer tepside de tavuk dolması. Bu anlatılanı oradaki cemaat hayranlıkla dinlediler. Halbuki böyle bir olaydan da bendenizinin içine sıkıntı geldi. Halbuki böyle şeylerle vakit geçirmek zaman kaybına sebeptir. Allah Teala'ya vasıl olmaya da bir hicap ve perdedir. Gerçekten de merhum Musa Efendi Hazretleri bu sohbetiyle de gerçek bir tasavvufu, gerçek bir manevi yolculuğun önemli disiplinini anlatıyor. Gayesini anlatıyor, yolu yordamı bizlere anlatıyor, işin hikmetini ve gayesini bildiriyor. Burada muhterem üstadım diye Hazreti yazmış ama biz bu kelimeler birbiriyle bazen iltibas halinde olabiliyor diye Hazreti'nin ismini zikrediyoruz. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri hac yolculuklarını Şam yoluyla yaparlardı. Teşriflerini duyan Şam halkı da bölük bölük gelip halka olurlar. Çekirge misali çember içine alırlar. Büyük bir sessizlik içinde merhum Sami Efendi Hazretlerinden kerametler beklerlerdi.
Onların niyetlerini sezen Sultanül Evliya Efendimiz Mahmud Sami Efendi ise Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh eftalü sahabe olduğu halde ondan zahiri manada bir keramet görülmemiştir diye söze başlarlardı. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum hazretleri nasiplerini sadr-ı nebeviden aldıklarından hepsi imanın zirvesine, imanın doruğuna yükselmişler, sahabilikle şereflenmişlerdir. Yoksa zaruret halinde Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'den ne kerametler zuhur ederdi de ardı arkası kesilmezdi. Allah Teala sevdiği kullarına güzel ahlak verir. Bu bir keramettir. Cenab-ı Hakk'ın ikramıdır. İman kuvveti verir. İbadetlerini seve seve, zevk ve huzur içinde yaparlar ki Allah'ın rızasının alametidir. İhlas, istikamet, dürüstlük, feraset verir. Bunlara nailiyet, kerametlerin en büyüğüdür. Daha Cenab-ı Hak kullarını türlü türlü meziyetlerle süsler ki bunlara değer vermeyip de havarıkla, harikalarla meşgul olmak bilmem ne fayda temin eder. Allah dostlarından birinin müridi koşa koşa geliyor. Şeyhine büyük bir sürur içinde mahlukatın kendisiyle adeta konuştuğunu müjdeliyor. Buna üzülen şeyh, evladım biz seni bunun için mi terbiye ettik? Aynı yere dön, İnşallah bu sefer böyle bir zuhurat olmaz buyuruyor. Hakiki mürşitlerin yegane korktukları şey, evlatlarının herhangi bir keramete zihinlerine takılıp onunla meşgul olmak suretiyle manen terakki edememeleri, yani manevi olarak yol alamamalarıdır. Derviş aynı yere döndüğünde eski görüp işittiklerinin zuhur etmediğini görüyor ve şükür secdesine varıyor. Yine muhterem Üstadım Mahmud Sami Hazretleri'nin ehemmiyetine binaen her gün tekrar ettikleri değerli kelamları şu oluyordu. Aliül Murtaza radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e hitaben, Ya Ebu Bekir, sen her zaman, her işte hepimize tekaddüm ediyorsun. Yani daima önde gidiyor ve muvaffak oluyorsun. Bunun sebebi nedir? Bu suale cevaben de Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz buyuruyorlar ki, halkı iki kısım gördüm. Bir kısmı dünyayı ister, bir kısmı da ahireti. Ben ise yalnız Mevlam'ı, yalnız Mevlam'ın rızasını isterim buyurmuşlar.
Bunda Cenab-ı Hakk'ın rızasından başka bir düşünce, fikir ve fiilin batıl olduğuna da çok açık bir işaret vardır. Yahya bin Muaz Kuddise Ruh şahit olduğu bir hadiseyi şöyle anlatır. Bayezid Bistami Kuddise Ruh yatsı namazından sonra fecrin doğuşuna kadar, sabah namazı vaktine kadar ayakları üzerine, başı göksüne dayalı olarak ubudiyet makamında duruyordu. Seher vakti secdeye vardı. Sonra başını kaldırdı. Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerine karşı şöyle niyazda bulunmaya başladı. İlahi, Ya Rabbi, bir kavim senden dilediler, su üzerinde ve havada yürümeyi verdin onlara. Ve onlar buna razı oldular. Yani bununla yetindiler. Ben bundan sana sığınırım. Bir kavim senden bir zaman içinde çok büyük mesafelerin aşılmasını, yani tayyi mekan, mekanın ve zamanın dürülmesini istediler. Onlara da bunu verdin. Onlar da buna razı oldular. Ben bundan yine sana sığınırım. Ve bir kavim, bir fırka da yerin hazinelerini istediler. Onlara da onu verdin. Ben yine bundan da sana sığınırım. Bir kavim Hızır'ı istediler. Onlara da Hızır'ı verdin diyerek evliyanın kerametlerinden 28'ini saydı Bayezid Bistami. Sonra döndü ve beni gördü. Bana Yahya deyince ben buyurun efendim dedim. Ne zamandan beri buradasın dedi. Deminden beri dedim ve sükût etti. Dolayısıyla merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımız keramet ve istikamet başlığını taşıyan bu sohbette bir insan için en mühim hususun sadece ve sadece hiçbir şeye takılmadan Cenab-ı Hakk'a ihlasla, istikametle, ihsan kıvamında bir kulluk olması gerektiğini ifade ediyor. Yüce Rabbimiz bu manada bizlere de inşallah bu Allah dostlarının ifade ettikleri sağa sola takılmadan, vesveselere takılmadan, iç ve dıştaki alakalardan koparak Cenab-ı Hakk'a tam bir yönelmeyi, Hakk'ın istediği şekilde ona kulluk etmeyi bizlere muvaffak eylesin aziz dinleyenlerim.